Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk şeyhim.
Efendim? Mikrofon.
Kıbrıslı hanginizdir?
Kimse.
Biz Türkiye'liyiz ikimiz de.
Bu. İkiniz de.
Evet.
Ben Bitlisliyim.
Ha?
Bitlis.
Bitki?
Bitlis.
Bitlis.
Ha, Bitlis. Ha.
Doğu Doğu.
Doğu. Padişah. Bu Van Kulusunuz siz. Van Kulu'nun askeri gelmeyince padişah Acem'in üstüne yürümezmiş.
Ha.
O kadar kuvvetlisiniz. Hem itimat edilen kimseler.
Evet.
Doğu insanına inanılır. Sözünden dönmez.
Evet.
Gözü pektir. Aslandırlar. Anlaşıldı mı? O doğunun insanını methedeyim.
Allah razı olsun.
Batıdakiler çok beğenmez ama batıdakiler efendim Avrupa'ya meyleder. Biz doğunun insanı kökten Müslümanız.
Evet.
Aferin. Ha, şimdi besmeleyi çektik. Sizi neyi bağlamış? Evet. Dergahta. Ha, onlar maşallah genç, onlar anlayabilir. Biz olduk artık asırlık adam. Neyi anlayalım bakalım. Siz söyleyin de ben dinleyeyim. Ahmet mi o konu? Aha. Öyle mi? Üç dakika türkü çağırı bize. Neyle bağlayacak? Halatla yoksa iple? Neyle bağlayacak oğlum? Öyle mi? Başka şeyle bağlama arsızdan da bağlı herifle. Herifler de çok kimse geliyor bana. Bezi bağladılar galiba diyerekten çöz bizi. Dedim ya eşek misin haşa huzur neyi bağladı? O elameti bağladı diyor. Onun için sana geldik. Anladın mı? Ve herkesin uydurduğu bir isim var bana.
Efendim, yani bizim adımız Mehmet Nazım. Ne ünvanımız var, ne hiçbir şeyimiz var.
Abdülhadi, Abdülhadi, are you on live?
Yeah.
İşte bir basit insanız.
Because Raja Ashman is asking. I told him open CNN Turk, and then I forgot <laughs> it's on Sultana.
Allah bizi kulluğuna kabul etsin.
But there is nothing.
Ya güzel konuşuyor maşallah.
Zaten.
Yeah.
No,
Türkü çağırır mı bilmem.
أنا كمان
Sesin güzel ama türkü çağırabilir mi?
It's not working.
no,
Efendim şarkı,
Safe couldn't open it either.
televizyoncu şarkı çağırmaz.
because he's watching CNN.
İdare tabii. Efendim.
كانوا قالوا برضه.
Öyle mi?
كل دي إعلانات.
Ha,
طبعا
ya şeyhlikle uydurma, ötekisi de uydurma.
دي قطو إعلانات CNN والله.
İşte Allah'ın kulu Nazım, Mehmet Nazım. Evet, evet.
O kadar reklam.
Aylık bağlayacağın da soruyorum o kadar sual. Nasıl yayına gireceksin canım? Bu şey söyle. Peki. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım.
Buradan gidiyor mu? Bunu düzeltseydim ya.
Oo. İyi akşamlar beyim. Çok şükür iyiyiz. İyiyiz. İşte gelen gidenlerden efendim şenlik yapıyoruz burada ve milleti eğlendiriyoruz. Eğlendirme manı. Efendim. Ha işte avaracı insanlar bana geliyor. Ben de onlara eski zamanın tiyatrosunu yapıyorum. Onun için bana gelen gidenin haddi hesabı yok. Şimdi her mesele efendim yani bir sizin tabirinizden her şeyi bir açıdan mütalaa edemeyiz. Bir manevi yolu var, bir de zahiri yol vardır. Lakin maalesef şimdiki zaman insanı maneviyatı dışlamış, atmış. Binaenaleyh böyle bir hadise olduğu vakitte şaşırıp kalıyorlar. Bu nasıl olur? Bu manevi bir zuhurat deriz, manevi bir oluştur.
Bizim manevi kuvvetimiz bugünkü günde dünyanın mağribinden başına yetişir mesela. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. İnanmayan varsa benim buradaki manevi irtibatım Şili'ye nasıl yetiştiğini onlar izah etsin. Nereden tanıyayım oğlum? Nerede tanıyayım? Bu manevi bir irtibattır ve bu kimseler yer altında mahpus oldukları vakitte bunların yalnız ümitleri kendilerini yaratanın kendilerini kurtarabileceğidir. Böyle olduğu vakitten yaratan doğrudan doğruya bizzat kendisi kuluna yetişmeye gerek yoktur. Çünkü bizi yaratanın bazı kullarına müstesna bir kuvvet verdiği vardır ki o kuvvetle işitebiliyor, görebiliyor, yetişebiliyor, yardım yapabiliyor. Bunu biz şimdi herkese anlatamayız ki. Ta ki böyle bir hadise olmuş, mecburi olarak insanlar diyorlar ki nasıl oluyor bu? Bu manevi bir irtibattır. Manevi güç sahiplerinin yeryüzünde bulunduğuna bir ispattır bu. İsterseniz bu gece sizi dağın tepesine göndereyim, buzun içerisine attırayım. Olur mu? Olur. Olmaz dersen olur. Yani bir şey yok. Her şey mümkündür. Çünkü bu aleme imkan alemi derler. Her şey mümkündür. Mümkünat dediğimizde olabilir her şey. İnsanın aklına gelebilen her şey olabilir. Kıbrıs'tan olsun, gökyüzünden olsun, nereden olsa yetişir. Manevi gücümüz var. İnsanların hepsinde manevi güç var. Dünya kalktı oturdu oğlum. Bu kimseler 70 gün bu yerin altında kalmış diyerekten efendim bize de İki yoldan haber geldi. Birisi sizin bildiğiniz ve anladığınız yollardan ki efendim radyolar, televizyonlar, şu bu insanların yer altında kaldığını bildirdi. Bunu biz zahirde aldık. Bizim bir de manevi yönümüz vardır ki o manevi yönden de biz bu kimselerin o yerde mahpus olduğuna, yıkıntının altında kaldıklarına dair bize başka bir menbadan haber geldi ki yardım edelim. Maneviyattan, efendim, maneviyattan bize emir geldiği için biz yetiştik. Efendim, gördüler oldukları yerde. Bizi çağıran olursa ederiz. Bu kimseler tabii bizim dinimizde değildi. Lakin aciz kalıp inandıkları mihraklara bunlar döndüğü vakitte bunların inandıkları mihraklar bizi vazifelendirdi. Biz onlara yetiştik. Tanıdılar. Tanıdılar <laughs> yer altında bizim bir suretimiz göründü. Gerek ruya, gerek ruya efendim ne yapsınlar? Herkes artık ellerinden hiçbir şey gelmeyince insanın döndüğü kıblesi gökyüzüdür. Ey Allah'ım dedi mi Allah icabet eder. Bunlar kendilerini yaratana döndüler. Beni bilmiyorlar. Lakin onları hayır, hayır onlar pusulaya bakıp geldiler. Araya araya. Efendim, ne oldu? Kıbrıs'ın dünyanın her tarafına yetiştiği gibi Kıbrıs'a da yetişir. Kıbrıs suların ortasında olduğu için gelmiyor mu? Gelir. Gökyüzünden de gelir. Efendim, kim götürmüş? Kim götürmüş o haberi? Kim konuşmuş? Bu adamlar mı? Başka bir kimse.
Konuşabilir oğlum. İmkan, alemi imkan dedik ya, mümkünü var. Mümkün olduğu vakitinde olur. Evet. Zarar yok yani Nazım de. Pek öyle söyleyin. Nazım Bey dediğinizde beni kimse tanımaz. İlla efendim <laughs> o mühim değil, siz mühim mevzuya bakın. İsim üzerinde vakit zayi etmeyin. Adım neyse nedir? Onların dili tutulmuş zaten. Ne konuşacaklar? Konuşacak bir şeyleri yok ki. Yani kendileri bu manevi alemin dilinden bilmiyorlar ki konuşsunlar. Bana bakıp kaldılar. Elimize sarıldılar. Elimizi öptüler. Önümüzde küçük çocuk gibi oturdular. Ağladılar ve ferah ağlaması oldu. Bu kimseler bizimle öyle bir manevi rabıta kurdu ki sanki dünyanın evvelinden bugüne kadar bizimlenmiş gibi oldular. Yani bir huzur buldular. Maalesef insanlık bugün huzurunu kaybetmiştir. Bu kimseler o zorlu şartları yaşadıkları için bizi gördükleri vakitinde bize koşup geldiler. Bunlar ne? Hepsi görür, hepsi görür. Lakin imkanları yok ki. Şili'den buraya kolay gelinmez oğlum. O adamların ellerinde beş paraları yok. Beş paraları yok. Orada bizim Şili'de Nakşibendi ihvanlarımız var. Brezilya'da efendim Nakşi ihvanlarımız var. Yani manevi yolda yürüyen insanlar var. Yine efendim Patagonya'da bu yolumuzu takip eden ruhaniyet sahipleri vardır. Yani birbirlerine bağlı olaraktan bu kimseler bize yetişti. İstediler ve geldiler. Talebena ve cedena diye bir söz var. Arayan bulur. İsteyen yetişir.
Tabii zikre herkesin ruhaniyeti hazırdır oğlum. Siz gelseniz, siz de o denize düşseniz, siz de o zikrin lezzetini alırsınız. Şevkini bulursunuz. Aşkıyla dolarsınız. Lakin bugünün insanı maddeye tapan olduklarından maneviyatla alakaları yoktur. Ne baskısı olacak? Ne baskı yapacak? Hiç yok. Bizim yerimiz serbesttir. Efendim, ister zikir yap, ister dans et. İster iç, ister çak. Ne istersen yap. Serbest bir memlekettir burası. Belki sizin memlekette olmaz ama bizde serbestlik ve hürriyet vardır. Tabii sizin memleket büyük bir memlekettir. 100 milyonluk baş olunmaz. Biz de 100 bin kişiliyiz biz burada. İstediğimiz gibi saray meydanlara çıksam, toplansam, efendim bütün millet bizimle beraber zikredecek, efendim manevi havayı teneffüs edecek. Lakin elimiz ayağımız artık biz yukarıya çıktık, kalem de kalktı bizden oğlum. Onun için bizim halimiz yok ki enip de saray meydanında ahaliyi toplayayım, çağırdırayım. İstanbul'a gelsem İstanbul'da oynatırım ben. Allah'ın izniyle. Hangi meydana geleyim oğlum? <laughs> Ne var? Çok hale. Ne için? Bu kadar nimetin içerisindeyken efendim ne için espri, ne mespriyle? Efendim aspirin içsinler, espri yapmayanlar. Böyle söyle. Ben insanın ferahlı olmasını isterim. Çünkü dinimizde Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu bir söz var. Cenab-ı Hakk'a en sevgili olan ibadet bir insan kardeşini ferahlandırmak ve sevindirmektir. Ben de gelen meclise bazı defa sövüyorum. Ne gibi sövüyoruz? Böyle pezevenkler haşa olsun. Dur, dur ya. Dur bakayım ya. Dur.
Nasıl? Onlar dinlemezsin. Efendim? Yok dur dinle şimdi. Şimdi <laughs> çoluk çocuğu bırak sen. Büyük insanlar. Peki, peki. Teşekkür.
Devam edin.
Şimdi bizim devam edecek vazife kaldı mı? Biz söyleyeceğimizi söyledik.
Ya sözü
Yalnız sonunda söylediğimiz söz efendim insanları sevindirmek içindir. Sevinsinler. Gelen kimse yüzü gözü 40 karış burada oturup durduğu vakitinde ben zannediyorum ki onların Karadeniz'de gemileri battı. Ama Karadeniz'de gemini battıysa ne? Nasıl? Sizi kurtaracak insan yok mu? Var. Lakin kurtuluş yolunu aramadığınız için batar da siz de batarsınız.
Maşallah.
Sevindir, güldür, efendim güzeldir. Ezme, ağlatma, zulmetme. O zaman Cenab-ı Hak da senden hoşnut olur, insanlar, kullar da. Değilse sen kendin başına geleceği artık düşün.
Hayır duanızı eksik etmeyin.
Ve şeyler verin çocuklara, kahve, çay.
Tamamdır.